Merhaba arkadaşlar. Diyarbakır'da İnönü Caddesi'ndeyiz. Şöyle caddeyi size göstereyim. Bayağı yoğun ve kalabalık. Muhtemelen bayramla ilgili olduğu için. Tabi burası genellikle de bu şekilde yoğun olan bir yer. Çünkü Diyarbakır'ın şu anda en kalabalık caddelerinden birisi. Şöyle görüyorsunuz, yol kenarında ciğerciler her yerde var zaten Diyarbakır'ın. Şöyle sokakları da göstereyim. Bayağı kalabalık arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı kalabalık. İstiklal Caddesi gibi.
Haydi, haydi.
Şu yol kenarında satılan salatalık gibi bir şey var arkadaşlar. Tadı çok güzel. Şöyle bakabilirsiniz. Şerbetçiler var. Dönerciler var. Her türlü yemek var. Arkadaşlar burası Gazi Caddesi. İnönü Caddesi'nden çıktık. Gazi Caddesi'nden girdik. Şöyle görüyorsunuz. Şerbetçiler burada. Bayağı yoğun ve kalabalık. Şöyle İstiklal Caddesi'ni andırıyor. Şöyle görüyorsunuz. Bayağı yoğun.
Ayırdılar.
Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Bayağı yoğun ve kalabalık. Karşıda bir ciğerci görüyorum. Bayağı kalabalık, orada bir işler oluyor sanırım. Ne olduğunu tam, tam bilmiyorum. Hatta oraya yakınlaşacağım şimdi, bakalım ne var orada. Şöyle karşıya geçiyorum. Arkadaşlar Diyarbakır'ın en merkezi, en kalabalık caddesi Gazi Caddesi. Şöyle görüyorsunuz. Dediğim gibi ciğerciler her yerde var. Ama her yerde.
Arkadaşlar baktım bir şey yok. Diyarbakır'ın İstiklal Caddesi diyebiliriz buraya. Arkadaşlar buradaki esnaflar çok güzel. Çok güzel şeyler satıyor.
Dükkanın önünden geçelim. Tamam.
Arkadaşlar Gazi Caddesi Ulu Cami'ye çıkıyor. Aynı zamanda Hasan Paşa Hanı olması gerekiyor. Komple burası merkezi bir yer işte. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar hemen solumuzda Hasan Paşa Hanı. Karşıda Ulu Cami olması gerekiyor aynen. Şöyle burası bir meydan. İstanbul'un pardon Diyarbakır'ın Taksim Meydanı gibi. Yine her zamanki gibi dayılar oturuyor. Milleti kesiyor. Şöyle görüyorsunuz. Bayağı kalabalık. Yani haddinden fazla kalabalık. Şöyle göstereyim size. Burada bir tane kim var bakalım. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bayağı kalabalık, bayağı yoğun. Burada oturacak yerler var. Kafe sanırım. Çay içme yerleri. Bayağı kalabalık. Şu an karşımızda Ulu Cami var. Şöyle yaklaşıyoruz. Şöyle yaklaşıyoruz.